Halk şairi Gökçeoğlu. Bunda da bir düzeltme yaptım. <clears throat> Bir daha okuyorum. Aciz cemal görünmüşüm. Dert çileye bürünmüşüm. Ben aşkınla sürünmüşüm. Halk şairi Gökçeoğlu. Ateşsiz alevsiz közde yakıyor gönülden sevda. Yakar seveni yürekten. Halk şairi Gökçeoğlu. Ben de görmeden sevmişim. Aşkı ile hep yanmışım. Cemalini arzularım. Halk şairi Gökçeoğlu. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her videoyu yüklediğimde sayfanıza geliyor.